Merhaba, ismim Nili. Kulağımda aşırı derecede bir basınç vardı. Rinoplast olabileceğim aklımın ucundan geçmezdi. Muayene esnasında doktor bey acilen ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Bütün sıkıntılarım geçti. Kulağımdaki basınç geçti, horlamam geçti. Rahat nefes alabiliyorum, rahat, rahat yürüyebiliyorum. Kilo verdim. Gayet mutluyum. Doktor bey'e ilgi ve alakasından dolayı teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, Doktor Rıdvan Müdüm ben. Bugün Nil Hanım'la birlikteyiz. Yaklaşık bir sene önce rinoplastisini yaptık. Bize gelme sebebi daha çok kulaktaki basınç, tıkanıklık problemiydi ve muayenemiz sonrasında ciddi bir deviyasyon probleminin olduğunu gördük. Konka hipertrofisi problemi vardı. Bunlardan dolayı kulaktaki östaki tüpü tıkandığı için kulakta ciddi bir basınç problemi oluşur. Aynı zamanda farkında olmadığı bir burun tıkanıklığı problemi de mevcuttu. Yaklaşık üzerinden bir sene geçti. Şu anda burundan çok rahat nefes alıyor. Horlaması geçti. Kronik bir kilo verememe durumu vardı. Artık aktif hareket edebildiği için, rahat nefes alabildiği için rahatlıkla kilo vermeye başladı ve gayet memnun. Şekil olarak da gayet son durumundan yaklaşık bir sene üzerinden geçmesine rağmen herhangi bir kozmetik problemimiz yok. Her şey yerli yerinde, her şey mükemmel.